Hadi kızım, hadi bakalım bin artık. Bir ay daha böyle ha. Seni taşıyacağız biraz oradan oraya. Ama meseleyi halledeceğim ben. Söz veriyorum sana.
Sonra da istersen gelir bende kalırsın. Ha? Ah, biraz da annesi baksın kızına. Ya da istersen İtalya'ya dönersin yine. Ramiz, Azad İtalya'yı çok sevdi.
Annem bir şey dedi kızım.
Yo. Annem bir şey demiyor. Annem senin ağzının içine bakıyor.
Azat.
Yalan mı anne? Senin bir söz söyleme hakkın var da ben mi kaçırdım? Ya benim? Benim bir söz hakkım var mı?
Bir ay daha kızım, bir ay daha dayan. Söz veriyorum, hayatını geri vereceğim sana.
Hayır. Vermeyeceksin. Ne sandıysam ben. Vereceğini mi sandın sen de? Seninkini verdi mi? Kimin hayatını alıp da geri verdin baba? Ezel'in verdin mi? Çocuklarının? Onlarınkini verdin mi?
Azat. Bilmediğin laflar ediyorsun.
Şu halime bak anne ya. Elimde bir tane kıytırık bavul. Peşimde katiller. İsmimi kimliğimi değiştirmiş kaçmaya çalışıyorum. Ramiz dayının fetvasını vermedi. Neye hakkım var? Ne aile ama.
Ne aile? Kızı için her şeyden vazgeçecek bir aile.
Yok baba. Sırf kızın değilim artık. Adamınım da. Neyim varsa bundan sonra sana ait. Ramiz dayının budur yolu.
Sana ait olmayan hiçbir şeyim yok artık. Bir ben kaldım. Paşa paşa kullan baba.
Bir ay kızım, bir ay.
Yok. Değil. Çünkü mesele senin ne hesapladığın değil. Mesele sensin. Sen. Dipsiz bir kuyusun sen. Bir kere çektin mi bizi içine, dışarı çıkmanın bir yolu yok. Sen yaşadığın sürece biz seninle hapisiz artık. İstesen de, istemesen de, insanları içine çeken, dipsiz, karanlık, belalı bir kuyusun baba. Bak, mutlu musun? Atladım ben de içeri. Mutlu musun?
Başka kimse bilmiyor değil mi burayı?
Yok. Benle Ramiz'den başka bilen yok. Emekliliğimde ailecek oraya yerleşiriz derdi hep.
İyi. Ne gerekiyorsa buradan köyden alın. Para ihtiyacınız var mı?
Bir emeklilik fonu yapmış. İnanır mısın parayı toprağa gömmüş küpün içine.
İnanırım. Dayı eski usuldür.
Senin bir şeye ihtiyacın yok mu Ezel? Para ister misin?
Dayının sermayesinden yeterince yedik. Ali gelip gidecek buraya. Ben de. Onun dışında dışarı çıkmak yok. Didem'e güvenebilirsiniz.
Sen ne yapacaksın?
Dayı ailece emeklilik istiyormuş burada. Aile tamam. Ben de emekliliği halledeceğim.
Ezel. Beni uzağında tutamazsın. Ben de yanında olacağım. Babam bir iyileşsin.
Didem. Sağ ol.
Dedim sana Ezel. Ne istersen.
Hadi görüşürüz.
Günaydın. Günaydın. Günaydın baba. Dün nerede kalmıştık hatırladın mı? Gece yarısına doğru büyük bir şamatayla uyandılar. Zaten etraftaki sessizlik o kadar tam, o kadar sert. Duyuyorsun değil mi baba? Oradasın. O kadar sert. Fakat çok ince bir madde gibi bütün hayatlarını örtmüştü ki en ufak ses, en küçük gürültü.
İyi misin?
Şuraya bak. O kadar ev değiştirmiş ki onca yıl. Eşyadan çok bavulu var.
Kaçtığı için mi?
Kenan'dan. Niye? Ne için? Babama aşık oldu diye.
Çok büyük aşkmış ama. Ezel anlattı.
Ne anlattı? Doğru dürüst bir şey bilmiyoruz ki. İkisi de anlatmadı hiç.
Azad bu eşyaları sonra mı...
İyiyim dedim ya. Ne yapacağız bunları? İhtiyaç yok. Annem gitti tamam.
Ama sana ihtiyaç var Azad.
İyiyim.
Doktor dedi ki...
Ne dediyse dedi. Tamam. Topluyorum işte, bir şey yok. Ne yapacağım bunları? Annem gitti, gitmedi mi?
Bu küpeleri sen doğduğun zaman almıştım. Ama hiç kullanmadım. Dedim ki kızımın düğününde takacağım bunları. Ve bu güzeller güzeli gelin kızın bir zamanlar küçücük bir bebek olduğunu hatırlayacağım. Doğduğun günü düşüneceğim. Ama kaybettim, bulamıyorum.
Gitti. Annem. Anneciğim. Ne olur gel. Bir kerecik gel, gel tak bunu ne olur. Annem. Annem.
Bir kerecik. Ama anne, bir kerecik gelsin. Bir kere daha göreyim annemi ne olur. Ne olur bir kerecik daha göreyim annemi ne olur gelsin ne olur.
Açık açık konuştum Bade'yle, bakacağız.
Yine arada kalacaksın. Oğlum ben istemez miyim karımı bu hale sokan adamı bulayım? Ama sana zehir o kız, zehir. Daha yeni anlamadık mı onu?
Kenan o zehri çoktan içti Ali abi. Aşık oldu Eyşan'a. Eyşan'ı kullanırsam bulurum onu.
Ali. Sen bir Azat'ın yanına gitsene. Sen dur bir dakika. Tamam.
Ne tamam?
Tamam işte. Ne yapacaksan yap Eyşan'la. Bul Kenan'ı. Ama bul tamam mı Azat'ın annesini öldüren adamı? Bul tamam mı?
Tamam. Tamam bulacağım. Bulacağım. Bak bana. Şimdi buradan çıkıp Eyşan'la görüşeceğim. Ben de gelmek ister misin? Hı? Bırakmayacağım seni. Hadi. Geldik.
Ezel biraz dışarı çıkar mısın?
Ben mi?
İki dakika yalnız kalmak istiyorum. Kaç kere yaptım bu konuşmayı biliyor musun sen? Kaç kere geçtim böyle karşına? Sorular sordum. Bir de cevaplarını verdim. Senin yapman gereken kaç tane şeyi ben kendim yaptım biliyor musun sen?
Teşekkür etmeye geldim sana. Sağ ol. İyi ki yoktun yanımda. Çok çağırdım seni. Çok affettim seni. Çok yalvardım sana. İyi ki yoktun yanımda o zamanlar. Çok bekledim seni. Dünyanın her yerinde, saçma sapan zamanlarda. Şimdi gelecek, şimdi sarılacak, şimdi, şimdi. İyi ki gelmedin. İyi ki gelmedin o zamanlar. Çünkü şimdi hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü şimdi sen benim ailem değilsin artık. Baba. Sen gelmiyor musun?
Nereye gidiyoruz?
Ne yapıyorum ben burada ya Kamil? Bir sürü yalan, bir sürü oyun. Benim bir ailem var ya.
Ramiz de senin ailenden sayılır Ezel.
Değilmiş. İşin aslı öyle değilmiş. Babama gidelim Kamil. Ona da geç olmadan.
Kaç kere yaptım bu konuşmayı biliyor musun? Yok. Teşekkür etmeye geldim. Merak etme. Çok çağırdım seni. Çok yalvardım sana.
İyi ki. İyi ki. Yani. Annemi de merak ediyorum ama. Bir şey soracağım. Bu düğün getirdi aklıma. Siz niye evlenmediniz annemle?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Belki bizden sonra siz de evlenirsiniz.
Bu yaşta.
Ne olacak? Balayına da çıkarsınız.
Ne oluyor Allah aşkına Azat?
Yok bir şey. Değişiklik olur anneme. Sevinir. Romantik bir tatil yaparsınız. Sen onu gezdirirsin. İlgilenirsin böyle. Sevdiğini söylersin. Pek söylemiyorsun galiba.
Annen benim onu nasıl sevdiğimi çok iyi bilir kızım.
Nasıl bilsin baba? Sen hep eski Selma'dan bahsedip duruyorsun. Ama Selma burada. Onu gör, bunu diyorum işte.
Biz idare ederiz annenle. Sen eğlenmene bak kızım.
Annem idare falan edemez baba. Haberim bile yok. Onun zamanı geçti sanıyor. Ne kadar üzücü düşünsene. Yıllardır bekliyor onu hatırla diye. En son ne zaman şöyle bir sarıldın ona? En son ne zaman tam bir günü birlikte geçirdin? Elde edene kadar mıydı annemi?
Orada biraz dur bakalım kızım. Orada biraz dur. Evleneceksin diye başımıza öğretmen mi kesileceksin yani ha? Benim, benim annene aşkın bütün sınavları geçmiştir kızım.
Biliyorum baba. Daha da iyi bileceğim yakında. Sizin gibi adamlar aşık olmayı çok iyi biliyor çünkü. Ama bir şey diyeyim mi? Sizin gibi adamların sevmek hakkında hiçbir fikri yok. Siz bir kadını mutlu etmeyi bilmiyorsunuz.
Azat! Azat! <laughs> Ne o? Küsmüşsün bana ha?
Yo, niye küseyim?
Aret Bey, getirin bakalım şunları gösterelim. Benim zevkim biraz eskidir. Belki beğenmezsin diye önceden bir göstermek istedim. Onu da verin bakalım. Bu var. Bir de bu var.
Şu güzel.
Bu güzel. O zaten senin kızım.
Öbürü kime?
Öbürü... Evet Bey, teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun gelin hanım.
İyi günler efendim, güle güle.
Bu kime?
Annenin zamanı geçmedi daha kızım ama bir türlü de gelmedi. Ama düğünden sonra gelecek. Düğünden sonra vereceğim bunu ona.
İşte bu ya. Ee, bir de şey yaz, not yaz güzel, tamam mı?
Yazacağım.
Babam benim. Keşke bütün erkekler senin gibi olsa.
Benim gibi.
Hı.
Yalan söylemem.
Ha?
Kızdın mı bana Ali'ye söyledim diye?
Yok ki öyle bir şansın. Doktor kızmak, üzülmek, saç baş yolmak yok dedi.
Öyle mi? Nerede ya? Gideyim bir teşekkür edeyim. Hayatımı kurtarmış. Nasıl aranız Ali ile peki?
Onun çocuğunu istemiyorum sanmış.
Evet öyle sandı gerçekten. Görsen nasıl çöktü? Kaldıramadık bir daha.
Şimdi görsen indiremezsin ama acayip mutlu. Konuştuk işte. Ben anlattım korkularımı. O anlattı düşüncelerini. Geçti bu arada. İnsan çok sevince böyle oluyormuş, geçiyormuş. Hani bir geyik vardır ya, sevgi her şeyin üstesinden geliyor diye. Doğruymuş, geliyormuş. Ne oldu?
Ya ben duygulandım. Çok güzel.
Yalancı. Başka bir şey var. Ne oluyor anlatsana. Ben sana sırrımı söyledim.
Ezel beni aldatıyor Eyşan'la.
Ama Ezel öyle bir adam değil. Sana seviyorum deyip arkandan Eyşan'la olacak adam değil Ezel.
Gördüm onları birlikte.
Başka bir şey vardır. Ezel seni aldatmaz, eminim ben, yapmaz.
Gördüm diyorum Azat ya. Sarılıyorlardı. Daha geçenlerde geldi o kadın yanıma atölyeye. Yok işte Ezel artık onu sevmiyormuş, beni seviyormuş, vazgeçmiş. Kendi dedi ya.
Eyşan'a mı inandın sen de?
Ezel'e inandım.
Onu diyorum işte. Ne oluyor onu öğrensen. İkisine bir bak bir arada. Ne bileyim işte ne oluyor öğren.
Nasıl olacak o?
Ne bileyim bul yolunu. O kendini iyi gösterecek bir şeyler buluyor sonuçta. Sana gelip Ezel'le ol derken Ezel'e söyleyeceğini biliyordu. Bilmiyor muydu? İkinize de iyi görünmeye çalışıyor, gayet bariz. Bir planı var yani. Bir şey yapmaya çalışıyor.
Ne diyorsun yani?
O seni seviyor diye numaradan dedi sana. Vazgeçmedi Eyşan Ezel'den. Peki sen? Sen bu kadar çabuk vazgeçecek misin Ezel'den?
Barışalım mı?
E, küs değildik hani.
Yani benim de bir iç dünyam var sonuçta. Gel gitlerim olabilir. Kadınım, küstüm. Barışmak istiyorum. Kabul mü?
Ediyorum, barışalım.
Ama bir şartım var.
Hayda. Ne şartı?
Eyşan'la buluşalım.
Anlamadım.
Ya şimdi Azat'ı gördüm. Daha doğmamış çocuğu için nasıl üzgün. Ali de ayrı perişan.
Ee?
E siz, sizin bir çocuğunuz var Eyşan'la. Hem o kadın bizim barışmamıza vesile oldu. Sen, ama sen benim yüzümden ondan uzak duruyorsun. İstemiyorum.
Bade, e, o iş biraz karışık.
Tamam, karışıksa çözelim yani.
Bade.
Bade deme ya. Tamam de. Ben de çok istediğimden değil. Bencil hissediyorum. Mutsuz oluyorum. Mutsuz mu olayım?
Tamam. Annemleri çağırayım, orada görüşelim.
Tamam, öpüyorum. Çok korkuyorum.
Kötü bir şey olmayacak.
Olmayacak değil mi?
Ezel nerede?
Odasında niye?
Ali çok sinirli. Barut gibi girdi babamın yanına. Bu kan dökülmeyecek mevzusuna sinirlenmiş işte.
Dayı da kızgın. Fena. Ben bir arayayım şunu.
Yok arama, yine bana kızacak.
Niye sana kızıyor ya?
Aldırmadım diye intikamını. Gittim otele, planını bozdum. Şimdi babam da terslediyse delirmiştir. Hadi Ezel'e söyleyelim.
Herkes çıksın dışarı. Azat kalsın.
Ne oldu Ali abi? Kaya dedin, Kaya gitti işte.
Çık sen dışarı çık.
Ya iyi de ne oluyor Ali abi? Dayıyla ne konuştun? Bu kızın bir günahı yok. Ondan ne istiyorsun?
Tefo seninle uğraşacak zaman değil.
Ali abi.
Ya dur.
Tevfik.
Ali, Ali abi.
Ezel!
Ali. Ali.
Ay.
Azat.
Ali abi bir dursana.
Oğlum bir gidin.
Ya dayı ne dediyse dedi, boş versene sen onu. Her şeyi biz yaptık sana bir şey olmasın diye.
Bırak ya. Bırak yapsın ne yapacaksa. Ne yapacaksın? Babam ne dediyse dedi. Ezel'le ben arkandan iş çevirdim. Evet. Seni yanımda istedim. Sana bir şey olmasın diye yaptım. Buna mı delirdin?
Azat.
Delirirsen delir. İyi ki de yaptım.
Azat dedim, Azat, Azat.
Ali abi.
Ya bir şey soracağım.
Ne soracaksın? Hesap mı soracaksın?
Azat mı sus?
Bak. Hamile halimle seninle uğraşıyorum. Bir de soracakmış ya. Şşt! Ne soruyorsun sen ha? Ne soracaksın?
Benimle evlenir misin diyeceğim manyak. Benimle evlenir misin? Seviyoruz lan. Biz de böyle seviyoruz. Baban da verdi. Evlenecek misin şimdi benimle?
Evleneceğim. Evleneceğim.
Allah düğün var.
Saygıdeğer misafirler, Ali Kırgız ve Azat Karaeski evlenmek üzere bizlere başvurdular. Bu mutlu günde çiftin nikah törenini gerçekleştirmek üzere toplandık. Hiç espri yapmadan nikaha geçeceğim, merak etmeyin. Ama yapmadım ki.
Hadi hocam hadi hadi.
<clears throat> Sayın Ali Kırgız, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Azat Karaeski ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Azat Karaeski, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Ali Kırgız ile evlenmek istiyor musunuz?
Bir, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sen bana... Ben bugün...
Sen benim karımsın, tamam mı? Korkuyorsun, biliyorum. Ben üç buçuk atıyorum. Allah'tan sonra dayı var. Ha, orada bakıyor bana. Ama ondan değil. Senden. Korkuyorum senden. Seni mutlu edemeyeceğim diye korkuyorum. O güzel gözlerini yine ağlatacağım diye korkuyorum. Sana hiç yetişemeyeceğim diye korkuyorum. Çünkü ben sana hiç yetişemeyeceğim. Ama çok uğraşacağım be Azat. Öyle kitaplar falan okuyamayacağım belki ama... her Allah'ın sabahı çok sevdiğin sucuklu yumurtayı yapacağım. Söz. Senin sevdiğin şeylere alışacağım. Ya alışamasam da katlanacağım. Ben senin için müzeye bile giderim Azat. Korkma. Hiçbir şeye zorunlu değilsin. Boş ver. İstemiyorsan çık git. Ben seni yine seveceğim. Sana söz veriyorum. Sen benden kaçsan bile ben seni hayatımın sonuna kadar seveceğim. Çünkü sen zaten, zaten benim karımsın.
Evet.
Sayın şahitler, çiftin beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet, evet. Ben de sahip olduğum yetkiyi kullanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hayırlı olsun Ali abi.
Eyvallah abi.
Buyurun Azat Hanım.